Nazan, aç kapıyı, ben geldim.
Hah gel abla. Ne bu üstün başın? Bavul getirmedin mi?
Ay sorma.
Dur terlik vereyim sana.
Ay. Ve kızım olacak o paçozun konserine gittik. <laughs> Sanki her şeyimiz tamammış gibi. Ay. Ay Nazan, niçin beni çağırmadın? Günlerdir olmadık insanların ağız kokusunu çekiyorum.
Ay ne yapayım ablacığım? Ben de gözümü yeni açıyorum zaten.
Kocan nerede? Yok mu ortalarda?
Yok. Görüldüğü gibi kaynanamın evine sığındık.
Hmm. O ne diyor, neydi o adı? İmran mıydı? E, kabul ediyor mu sizi buraya?
Hı, Kabul ediyor ablacığım. Ne yapsın? O da kendi bilmiyor ki. Aklı bir geliyor bir gidiyor. Ama onun hastalığı da bize yaradı sağ olsun. Beni böyle bir komşusu Safiye Hanım zannediyor. Bir hırsız zannediyor. Bir liseden arkadaşı zannediyor. Ben de işte böyle he he diyorum, geçiyorum kenarına.
Yine aramızda en şanslı sen misin?
Yalnız o bakıcısı karı var ya, bir o mırın kırın ediyor. Yok niye gelmişiz de yok bilmem ne de.
Aa, ona ne oluyor ya? Dış kapının mandalı, o kim oluyor? Gösteririm ben ona. Gebertirim ben onu. Ya kimin evinden kimi kovuyor ha? Bana bak, sen söyle ona, sen şimdi naziksindir, söyleyemezsin ona, söyle ona. Ablam geldi diye vallahi hepinizi kapının önüne koyardı ha.
Hmm. Ablam mı oldun birden şimdi? Dayanışma güzel şeymiş değil mi ablacığım? Şimdi mi geldi aklın başına?
Ay. Nazan, lütfen bunları konuşmayalım ha. Önümüze bakalım artık.
İyi, tamam bakalım önümüze. Öyle olsun.
Hadi beni kadınla tanıştır, bir merhaba diyeyim, bir şey diyeyim kadına, evine geldim. Hadi kalk.
Tamam, gel götüreyim seni. Gel.
Merhaba.
Kız, Safiye sen mi geldin? Kahvemi getir, sil buraları, ortalığı götürüyor.
Ay, çok, çok, çok şenlikliyim, çok eğleneceğiz. <laughs> Tabii teyzeciğim, tabii ben şimdi hemen hepsini silerim. Merak etme sen, tamam mı?
Küçükken de böyle oynattı. Erkeklere kaş göz işareti yapardı. Arsız.
Kız, kız gülme ya, kadın bize bakıyor, gülme. Ay,
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.